Onların içerisinde bulunuyor. Değerli kardeşlerim, hakikaten de cahil zümrenin içerisine karışmak, onlarla beraber olmak, onlarla haşır neşir olmak pek zordur. Biliyorsunuz Allah'ın Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir cahil, öyle bir cahil zümre içerisinde yetişti ki, öyle bir cahil içerisinde peygamber oldu ki, o peygambere emanetlerini teslim ederlerdi, verirlerdi ve onunla beraber de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sen sahirsin derlerdi, sen mecnunsun derlerdi, sen şairsin derlerdi. Her kötü töhmeti bulunurlar, bulunurlardı. Cahilliklerinden dolayı. Oysa ki emanetleri de Peygamber Efendimiz evindeydi. Bununla beraber Allah'ın Resulüne cahilliklerinden dolayı atmadıkları töhmet kalmamıştır. Bundan dolayı, bundan daha fazla cahil olan zümreler vardır asrımızda. Bunların içerisine karışmak, eza cefalarını sabretmek, bunları irşad etmek, bunları hakka yöneltmek, bunlara peygamberin sünnetlerinden bahsetmek, Allah'ın hadislerinden, Allah-u Teala'nın ayetlerinden bahsetmek, tefsirlerden bahsetmek, hayatı sahabelerden bahsetmek, sahabelerin hayatından bahsetmek, güzellikten bahsetmek. Elbette ki kolay değildir ama sabredeceksin. Sabredeceksin. İşte bu Müslüman nedir? Hayrun hayırlıdır. Minellezi la, hangisinden hayırlıdır? Hiç katışmayıp da eza cefalarına sabretmeyen Müslümandan daha hayırlıdır diye buyuruyor. El mu'minul kaviyyu hayrun minel mu'minul zayıf. Güçlü bir Müslüman, zayıf bir Müslümandan daha hayırlıdır diye buyuruyor Allah'ın Resulü. Bundan dolayı değerli kardeşlerim, bildiğimizi bildirmek, gördüğümüzü göstermek, öğrendiğimizi öğretmek her Müslümanın görevidir. Ümmeti Muhammed'e layık değildir. Bir şey gözünün önünde yapılsın da buna sükût geçsin, bunu irşad etmesin, bunu ikaz etmesin, buna şunudur bunudur demesin. Ümmeti Muhammed'e asla layık değildir bu. Gücümüz yettiği kadar elimizle, dilimizle, samimiyetimizle, öfkemizle, duamızla o yapılan münker olan şeyleri elbette ki izale etmeye çalışacağız. Ümmeti Muhammed'de aranan vasıf da zaten budur. Bize yakışan da budur. Sahabeler bunu yapmıştır. Ulemalar bunu yapmıştır. Ey insanlar bunu yapmıştır. Sülefâ-ı Salihler bunu yapmıştır. Ve Allah'ın Resulü her şeyden önce bunu yapmıştır. Onlardan gelecek eza cefa ne olursa olsun Allah için olduğu için, Allah için olduğu için hiçbir şey saymayacağız. Çünkü yapmış olduğumuz bunun neticesi nedir? Allah'a dayanıyor. Bunun sevabını Allah bize verecektir. Bunun sevabını Allah bize verecektir. Allah için sabredecek olursak bizim için cennet kapıları açıktır. Allah için iş yapacak olursak bizim için her şey kolaydır. Allah için yaşar, yapacak olursak kıyamet gününde Allah'ın Habibi bize şefaat edecektir.
Kıyamet gününde Allah'ın Resulü bizlere şefaat edecektir değerli kardeşlerim. Bundan dolayı, bundan dolayı yapılan herhangi bir sünnete aykırı şeyler var ise mutlaka bunu ikaz edeceğiz, uyaracağız, söyleyeceğiz, çekinmeyeceğiz. Çekinmeyeceğiz. Asla çekinmeyeceğiz. Hakkı konuşmaktan asla çekinmeyeceğiz. Evet değerli kardeşlerim, beşincisi, beşincisi yemekten sonra yapılması gereken adaplardan beşincisi en yahmedallah. Allah'a hamd edecek. Ya Rabbi yediğimizi, içtiğimizi, yediğimiz bu ekmeği yemeği sen verdin. Ya Rabbi bu zülal suyu sen bizlere verdin. Rızıklandırdın. Ey bizim Allah'ımız, hamdolsun sana diyecek. Ve şöyle diyecek. Allahümme barik lena fîmâ rızaktana. Ey bizim Allah'ımız, bana vermiş, bize vermiş olduğunuz bu rızıkta mübarek kıl, bereket ver, daha fazlasını ver Türkçesi. Ey bizim Allah'ımız, bizlere vermiş olduğun bu rızıkta bereket ver, daha fazlasını ver diyecek. Ve in aftara inde kavmin, eğer toplu halde beraber yemişler ise cemaat halinde şöyle diyecek duasında. Kendi halinde ise veya çocuklarla beraberse ne diyecektir? Ey bizim Allah'ımız, bana vermiş, bize vermiş olduğun bu rızıkta bereket ver, daha fazlasını ver. Eğer başka bir kavimle beraber yemek yemişler ise o zaman ne diyecek? Aftara indekum es-saimun. Oruç tutanlar yemeğinizi yedi. Ve ekele ta'amekum lebrar. Yemeklerinizi insanlar yedi. Ve sallat aleykumul melaike. Melekler sizlere merhamet eylesin. Bu şekilde söyleyecek. Tabii ki elbette ki bunun Arapçasını diyemeyebilirsiniz. Ne diyeceksiniz? Yemeğinizi inşallah insanlar yedi. Allah yemeğinizi mübarek kılsın. Melekler sizlere rahmet eylesin ve Allahu Teala'nın bereketi üzerinize olsun diyecek. En gale şöyle demiş olsa barik lehum fîmâ raktehum. Ey bizim Allah'ımız, ey bizi yaratan Rabbimiz, onlara vermiş olduğu rızıklarda, rızıklarından be bereket kıl. Onları günahlarını bağışla. Onlara merhamet et demiş olsa aynı zamanda sünneti yapmış olur. Ne kadar güzel bir şey. Ne kadar güzel bir yemek usulü. Bismillah'la başladık. Elhamdülillah bitirdik. Elhamdülillah'tan sonra da evimizdeyken duamızı yaptık. Toplu haldeyken yapılan duaları yaptık. Ve sonunda da dedik ki Allahümme barik lehum. Ey bizim Allah'ımız, sen mübarek kıl. Onlara vermiş olduğun rızıkta onların günahlarını bağışla. Onlara merhamet et. Vakfir lehum verhamhum.
Onların günahlarını bağışla, onlara merhamet et diyerekten biz ne yapmış olduk? Soframızı bitirmiş olduk değerli kardeşlerimiz. Evet, yemek başlarken, yemekten önce, yemek içerisinde ve yemekten sonra muhtasar olaraktan yemenin, içmenin ve yemekten sonra yapılması gereken adab ve usulünden beyan ettik, izah ettik. Allah Rabbil Alemin, Yüce Rabbimiz, Yüce Rabbimiz, Yüce Razıkımız, Yüce, Yüce Allah'ımız, Yüce Rabbimiz bizlere okumuş olduğumuz, duymuş olduğumuz, eşitmiş olduğumuz ayetlerden, hadislerden, adab usullerinden yararlanmayı nasip eylesin.
Amin.
Hazrete lütfeylesin, ihsan eylesin. Allahu Teala Hazretleri bizleri rızıklarını artırsın.